Ama One Man Squad'ı gerçekten özlemişim ha. Kusura bakma, ecelin geldi. Let's go. Sadece sana fantezi deneyeceğim. Ölürsem burada öleyim. Hasta la vista baby. Oy. Kankam burada mezara var. Ana ana bizi tanıyor.
Lan niye?
Hadi lan defol. İyi ki yakmışım kardeş. Senin gibiler zaten yanacaktı ama ben birazcık cezanı erken verdim. Herkese selamlar canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Özür dilerim, uzun zamandan beri video atamadığım için arkadaşlar. Birkaç problemlerim vardı. Sadece yayınları yaptık arkadaşlar. Ee, tekrardan buradayız. Efsane, güzel, muhteşem ötesi bir maç sizlerle olacak arkadaşlar. Ee, atlayış yapacağız. Erangel haritasında olacağım. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Videolarımıza destek amaçlı arkadaşlar bir like atın. Çok görmeyin. Gerçekten bizi sevenler sayesinde buradayız. Siz sevenler tekrardan birer like atın. Kanalımıza abone olmadıysanız bir de abone olun kanka. Hadi bakalım şimdi maçımızı izleyelim. Keyifli seyirleriniz olsun kankam. Evet arkadaşlar, military doğru yolculuğumuz başladı ama tek tük inenler var. Ne olmuş bu oyuna anlam veremedim. Şöyle bir etrafa bakacağım. O yeni gelen takım var. Kanka hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ama burada silah yok. Dur şuradan bir silah bulup hemen oynarım onlarla. Abi bu nedir ya? Kankam bu nedir ya? Yani bu P U B G Mobile diye biliyorum ama. Lan oğlum silah yok, silah. Ne yapacağız burada? Oho. Adamlar silah bulup vallahi rush atacak ha. <laughs> Yok artık, oyunun en şanssız adamıyımdır net. <laughs> Bu ne lan? Oha, adam barrel bulmuş. Vay be. Vay be. Vay be. Allah razı olsun ya. Allah Allah razı olsun. Güzel silah ya. Es vesselam ya. Güzel silah. Sağ ol kanka. Ne yapak? Bot avlayıp bize mi bırak? Bu bot değil bu arada.
Bu bot değil. Bunun içinde. Kankam burada M Z R var. E T R S R ya bilmem ne çok şey yapmıyor ki. Yani bazen çok güzel bir silah çıkmasa da ee, kötü bir silahla güzel işler başarabilen birisiyim arkadaşlar. Bu arada YouTube'daki videolarımıza like atıp destek olun canlarım benim. Tekrardan YouTube'a One Man Squad her gün gelecek, aksatmayacağım. Oha, adamların şuraya bakar mısın? Kaç tane silah var? Oha oha, biz de buralarda oyalanalım. Barrel. Güzel silah. Şuna da bakacağım. Güzel. Bu aracı alıp rush atacağım. Aha, kill var beleş. Beleş kill'i aldım. Nightmarian. üç leşimiz var. yetmiş kişi kalmış. Oy, oyun militer de köprü tutulabilir. Ama çok az kişi geldi buraya. Ben daha kalabalık bekliyordum. Yeni arabamız da müthiş. Yeni arabamız buradan geçmiyor. Yeni arabamız buradan geçmeyi sevmiyor. Tamam. Peki ya buradan? Buradan da geçmeyi sevmiyor. Onu da denemeyeceğim artık. Herhalde oradan da geçmiyordur. Şuradan gireriz. Tamam. Buradan buradan sevdi. Tamam. Önümde büyük ihtimalle iki üç kişi var arkadaşlar. Bu tarafa doğru geliyorlar. Birini ezebilirim. Yok, gelmiyorlarmış henüz. Burada biri ölmüş. E, nereye gittiler? Nereye gittiklerine dair hiçbir fikrim yok. Ya birileri bana ateş ederse bir şeyler olur. Kanka lütfen bana ateş edin. Evet, buradalar. Anlam veremedim. Adamlar içeri gitti. Biri burada pusuyor mu acaba? Kanka Türk değilsen yumruk yiyeceksin. İnşallah Türk değilsindir. Görmedim, hatırlamıyorum. Arkadaşını sinirlendirmek için. Ah, aynen değilmiş, tamam. Seninle bir alıp veremedim yok. Sadece arkadaşın kaçtı gitti. Buraya geri gelmesi lazım. Tamam, burada bir marketimiz var. on dört paramız var. Buradan ne alabiliyoruz? A V M falan var yine hala. Hmm. Arkadaşlar pusuda bu adam. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ya Herro'yuz. Ya Merro'yuz.
Ya bilmiyorum, kaçmış. Ya gerçekten böyle kaçmazsın ya. Böyle de kaçmazsın. Arkadaşını bırakıp da kaçıp gitmezsin ya. Lan kim bilir nerelere kaçtı. Lan nereden atladım ben, dur. Evet, bunun için de ayak sesini aldım. Kanka ne yapıyorsun ya Allah aşkına sen? Boom. Hasta la vista baby. Boom dediyse koyuş orada bitmiştir. Şimdi şuradan biraz mermi atıp şu molotofu da çekemedim. Tamam, çekebileydim iyiydi ama çekemem. Ya tekerimi de almazsın be kanka. Lazım o bana işte. Kullanıyorum. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun burasına kadar izleyen kardeşlerime selamlar olsun. Çok sağ olun. Yorumlara mutlaka mezarcı yazıp bir şeyler daha yazın. İşte mezar sen bir adamsın, efsanesin kardeşim. Helal falan. Bir şeyler yazın kanka. Sonuna bir şeyler getirin. Bileyim ki videonun burasına kadar izlemişsiniz beni. Çünkü uzun zamandır video gelmiyor. Unutmuşlardır bizi. Abi gerçekten var ya, bu maç silahsız challenge yapılırdı ya. O dereceydi ya. Atlar atlamaz bulamadığımız silahlar falan filan. Çok sıkıntı. Drop bak bize atacak. Bak. Bak. Bahse girebilirim. Sizce nere? Bence bana atacak. Tam üzerime atacak. Şu bölgelere şöyle yakın bir yere atacak. Bak iyi izle. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Attın onu dostum bizim için. İzleyicilerimiz için. Like atanlar için. Lan abone olanlar için. Ağzını sıçayım kardeşim, tamam mı? Eyvallah. Hala atmadı lan bu. Kanka vazgeçtim. Tamam. Senin olsun drop. Keyfine bak. Alanın zaten köşesindeymişiz. Bize atma şansı azmış. Ya YouTube'a da geçiştirmelik videolar atmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden atmıyorum hani. on beş yirmi kill her gün alırım. yirmi beş kill her gün alıp atarım ama böyle bir aksiyon olsun, bir değişiklik olsun istiyorum. Şu an hiçbir şey yok mesela. Normalde buradan exit çekerdim. Ama yayında videoyu çektiğim için exit çekmedim. Devam ettim. Belki ilerleyen dakikalarında bir şeyler olur diye bakalım. Önümde bir araç var. Önümde bir araç daha var. Önümde bir araç daha var ama adam yok. Sağımda araç var. İyi bir ses kasıcıyım, doğrudur. Ya sana drive-by denerdim ama sen büyük ihtimalle...
Bir kişi de orada var. Bir bomba üç kişi mi? Bot lan o. Kusura bakma, ecelin geldi. Hmm. Ana mermi bitmiş lan. Sadece sana fantezi deneyeceğim. Ölürsem burada öleyim. Şuradan. Ne yapıyorsun lan? Adamın cihazı mı kastı acaba? Dondu mu bir şey oldu. Lan ne oluyor? Loot at. Ay ay. Tamam tamam, güzel bir oyun. Acaba biz A V M alabilecek parayı bulduk mu? Hmm, ona bakmak lazım şimdi. yetmiş. Hala ihtiyacımız olan paralar var. Şuradakine bakacağım. Burada toplamış olabilir bir şeyler. Galiba bir tık topladım, bakacağım. yetmiş dört. Olur gibi. Olur gibi. Şurada vurduğuma bakacağım. Olmuyor. Olmayacak. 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 Belli oldu. Oyunu militere doğru verdi. Oraya doğru oynamam lazım. Şurada şarjörü değiştireceğim. Yok, şarjörüm var. Tamam, sıkıntı yok. üç x.
Kanka o da drive yaptı bana.
Mezarcı. Lan niye?
Ana ana bizi tanıyor. Hadi lan defol. İyi ki yakmışım kardeş. Senin gibiler zaten yanacak ama ben birazcık cezanı erken verdim. Yabancı sandım ben, ne bileyim ben, drive-by denedin abi. Senin yolun ölümdür. Let's go. Oo güzel vurdu çocuk. O çocuk beni alır bu arada. Ayağımı görecek çünkü. Oy. Bence bu da onların arkadaşlarından. Acaba burada birileri daha var mı? Bu beni çok oyalayabilir. Hmm. Büyük ihtimalle yatıyor orada bir yerde ama. Bilmiyorum ki. Random atıyorum. Bilmiyorum. Beni oyalayacak bir tip o. Bekliyor orada. Üstüne oynayacağım. Yapacağım hiçbir şey yok. Alttan araba gidiyor.
Let's go. Şimdi burada bir M yirmi dört var. M yirmi dördü alırım. Evet, burayı aldık arkadaşlar. Burada kaç paramız oldu? yüz dört. Bir A V M çekebilecek kapasiteye gelmişiz arkadaşlar. O yüzden bir markete uğrayacağım. Bir market nerede var? Arkamda var. Militerinin içerisinde var. Militariye girip o A V M'yi çekebilirim bu arada. Evet, bir militariye oynarız arkadaşlar. Oo, red zone'lara bak. Lan bu çocuk bana küfür eden değil mi lan? Bir daha öldü bu.
Enemies ahead.
Küfür eden bu değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Küfür eden çocuğu ben bir daha vurdum. Ha, burada kaldırma var o zaman, birbirlerini canlandırma gibi bir şey var. Galiba yanlış anlamadıysam. Ama nasıl oynadım? Köprüde hemen M iki yüz kırk dokuzlu vardı bir tanesi. Bakayım bu çocuk. Aynen M iki yüz kırk dokuzlu vardı. Çektim hemen oradan emaneti. E, sonra yargıyı dağıttım. Right. Bir de köprüyü tutmuş. Hani oradan girecek herhalde. Öldürdüğümüz çocuk. O oradan girerim vururum falan yapmış ama bir tık şans. Oo, burada motorlu durmuş. Yani markete gidip A V M alacağım. Market. Bu market şeyin içindeydi hatırlıyorum. Ee, girmiştik. Adamlar vurmaya girdiğimiz evin içinde. Benzinim az. Onun farkındayım ama orada sağımda McLaren durdu bu arada. Lan ne yapıyorsun manyak? Dur, bu küfür etmez. Etse de anlamayız. Dur dur. Bak şimdi. Bak şimdi bak şimdi. Hadi lan çık artık. Onusunu satayım, nasıl patladı. Gel gel. Gel gel buradayım. Gel. Neredesin? Uy! Oğlum adam ulti kullanacak. Gel gel bak buradayım. Vur şuna vur. Vur şuna vur.
Lan mal buraya gelsene ya. Neyse kanka şansına küs. Bana ölmen gerekiyormuş. Bence o, bu daha gurur verici, boşver. Tamam devam edeceğim arkadaşlar. Son lan bir sal kanka, bir sal. Bir sal. Bir saattir adama vurmuyorum, bana vuruyorsun gelip. Seni ben yarattım. Farkında mısın bilmiyorum ama. Ağzına sıçayım kardeşim, tamam mı? Sen de adam değilsin. Sen de adam değilsin kardeşim. Sat sat. Adamı görmüyorum bu arada. Kanka bana nereden sıktığını bilmiyorum ama lütfen bana kendini gösterir misin? Alan geliyor bak, çıkacaksın zaten. E hadi evlat. Başarabilirsin. Ben sadece bir M yirmi dört atacağım. Sonra bir bomba. Gittiğimi düşünsün. Sabit duramıyorum, arkamdan bir yerden biri vuracak kafama şimdi. Hadi evlat. Aynen öyle bebeğim. Kusura bakma Hasan'cım ya. Başaramadım bir tık. M yirmi dört denedim ama olmadı kanka. Çok yakın mesafeydi. sekiz x beni bir tık hayal kırıklığına götürdü. Son üç tane düşmanımız kaldı arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Ama One Man Squad'ı gerçekten özlemişim ha. Zevkli dönüyor. Gerçekten zevkli. Let's go. Şuradan bir A V M çekebilir miyiz acaba? Ya oyun bitti. Ne A V M'si mezarcı ya. Oyun bitti ya. Of ne uçtum lan. Bir de düz gel. Efsanesin dostum. Bu arada burada biri olabilir mi?
Tamam. Ee, düşmanlarımız nerede bilmiyorum. Burayı bir kontrol edeceğim. Buradaysa alan dışı tutarız diye. Burada yok kimse. Devam ediyorum. üç versus bir mi kaldık acaba? üç versus bir ise eğer yirmi leşe tamamlarız. Burada bir araç kalmış. Yo, hayır, spam. Orada bir araç var. O ne lan? Aa, gördüm adam tam karşımda. Kanka yattın mı sen? Bir mermi. İki mermi. Peki ya üç? Ya dört? Tamam. Şu ağaçta bence. Lan oradaydı. Ee, son bir. Ee, gün geldi, devran çattı. Buraya kadar gelmişken win almazsak bizim ayıbımız olur. O da alan dışında mı? Alan dışında bir şey öldü. Eyvallah kardeşime. Winimizi aldık. Evet, YouTube'dan bizi izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Hızlı bir maçtı. Oyun bile kill feed'imize yetişemedi. O derece hızlı bir geçirdik. Oyun alanında bir tane arkadaşını kaldırdı. Tekrar oyun alanına düştüğü için bir killimiz az. on dokuz leş win. YouTube. Beni sevdiğinizi biliyorum. Bana destek verdiğinizi biliyorum. Buraya kadar sizler sayesinde geldik. YouTube'dan videolarımıza like atın. Abone olun arkadaşlar. Kendinize de çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her gün saat sabah on birde videolar gelmeye devam edecek. Seviliyorsunuz. Bay bay kankam. Cansınız siz.